Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayız ama öncelikle kendi web sitemin reklamını yapayım arkadaşlar. Reklamlar diyelim <laughs> ve ersincaki.net web sitesini tanıtalım. Bugün çok güzel mod tanıtacağım sizlere arkadaşlar ama bu modları şimdi videoda tanıtacağım mod dahil ve diğer Minecraft modlarını ersincaki.net web sitesinde bulabilirsiniz. Özellikle Android iOS oyunlarda yeni çıkan Android iOS oyunlarını da ekliyorum arkadaşlar. Mesela bugün Raft Survival Multiplayer çıktı ki bu oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben muhtemelen bunun videolarının serisini yapmayı düşünebilirim. Ve indiğinizde aşağı doğru işte istediğiniz canlıya dönüştüren mod, silah modu, ev eşyası modları, bilmem ne, böyle bir sürü modlar var arkadaşlar. Zaten şuradan da sayfalar arası geçiş yapabilirsiniz. Sayfalar arası geçiş yaptığınızda bakın mesela drone modu var. Hem de VR başlıklı falan. Çok güzel arkadaşlar. Her neyse, ersincaki.net web sitesinde tanıttıysak öyleyse en yeni modumuza geçiyoruz ki bu mod çok güzel. Özellikle eşyalarını birilerinden saklamak isteyen, eşyalarını kimsenin çalmasını istemeyen kişiler için mükemmel bir kilitlenebilir sandık modu var arkadaşlar. Hemen ona geçiş yapacağız. Hemen dünyamıza girelim. Fazla vakit kaybetmeden direkt oynamaya başlayalım arkadaşlar. Size modu tanıtmaya çalışacağım. Ve hadi bakalım Minecraft. Bu arada dünyamız oluşturuluyor. Neden geç oluşturuluyor onu da söyleyeyim arkadaşlar. RTX tekstür pack'i kullanıyorum. Yani biraz daha gerçekçi görünen Minecraft diyelim daha doğrusu. RTX böyle görmüş olduğunuz gibi kaynak paketleri geri dönüşü bellek az, dokuların ayrıntı düzeyi azaltılacak demiş. <laughs> Tabii çok arkadaşlar 2000 kaç bu bilmiyorum ama 4K görüntü şeyi bu tekstür peki arkadaşlar. 4K tekstür peki, onu da söyleyebilirim. O yüzden böyle biraz hani şey olabilir. Hani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, dokuların görüntü kalitesinin düşmesi de o sebepten olabilir. Her neyse, biz sandık modunu tanıtacaktık sizlere. Kilitlenebilir sandık modu arkadaşlar, çok güzel. Öncelikle tabii ki Survival'da da yapabilirsiniz bu sandığı. Arkadaşlarınızla oynadığınızda dünyalarınızda falan Survival'da yapabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar Survival'da değilseniz envanterinizden de alınabilir. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi kartlar var. Renkli renkli kilit kartları var. Bu kartlarla sandıkları kilitleyip açabiliyorsunuz. Burada bir şey var. Tanıtacağım bunları şimdi sizlere. Ve tabii ki sandığımız da burada arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi kilitlenebilir sandık burada. Şimdi geçelim. Öncelikle Survival'da nasıl yapılacağını sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi 4 tane demir blok, bir tane de sandık lazım size. Hemen onu yapalım arkadaşlar. Mesela 4 tane demir bloğumuz. Demir blok benim burada tabi tekstür peki saçma olduğu için sonuç olarak siz anlayın, demir blok sonuçta arkadaşlar.
Şimdi buradan da sandığımızı alalım. Bir tane de sandığı ortaya koyduk ve burada kilitlenebilir chest oldu. İşte bu. Arkadaşlar normalde bu bir sandık gibi davranış gösterir. Mesela spawn ettiğinizde hani normal bir sandık gibi bunun içini açtığınızda bilinmeyen diye yan tarafta görebileceğiniz üzere ekstra depolanabilir alan görmüş olduk. Mesela bunu bunun içine katabiliyorsunuz. Evet, bunun içinden tekrar alabiliyorsunuz falan. Bunların hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bu sandıkları aynı zamanda boyayabiliyorsunuz. Ama boyaya geçmeden önce sandıkları şöyle bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela bu sandığı kilitleyeceksiniz. Bunun için envanterinizde kilit kartına ihtiyacınız var. Kilit kartı nasıl yapılıyor? Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane demir külçe, bir tane de redstone tozuyla. Demir külçemizi hemen şuraya alalım. Redstone tozumuzu da şuraya alalım. Görmüş olduğunuz gibi siyah renkte bu. Siyah renkteki kilit kartı arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi siyah, yani ilk spawn ettiğiniz sandığı kilitleyebilir. Bakın kilitlendi arkadaşlar. Look it yazdı. Şimdi kilitlendiği için ben bunu açamam. Ne diyor? Bu chat, yani bu chest, bu sandık kilitli diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi açamıyorum. Tekrar açmak için yine kilit kartına ihtiyacımız var. Kilit kartımız da bu. Görmüş olduğunuz gibi bununla açabiliyoruz ve açıldı. Şimdi zaten sandığın üstünde animasyonlar var. Bakın kilitlediğimde şuradaki beyaz kilit noktaları birbirine birleşecek. Bakın şimdi. Bakın birleşti. Açıyorum. Açıldı. Yani bu animasyonu da var. Gerçekten güzel. Şimdi peki bunu boyayabilir miyiz? Boyayabiliriz arkadaşlar. Şunu bir atayım üstümden. Şimdi boyamak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Herhangi bir boyayı alıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Mesela ben sarıya boyamak istiyorum arkadaşlar. Bir tane sarı renk aldım. Sarı rengi aldım. Buna tıkladım. Sarı oldu. Görmüş olduğunuz gibi rengi sarı oldu. Tabii şimdi bunun rengi sarı oldu ya. Siz bunu sadece sarı renkli kilit kartıyla açabilirsiniz. Mesela sarı renkli kilit kartı nerede? Mesela burada yok. Burada envanterimizden alabiliriz veya nasıl yapabiliriz sarı renkliyi arkadaşlar? Hemen göstereyim sizlere. Şurada öncelikle arkadaşlar bir tane sarı boya alıyorsunuz. Bir tane de kilit kartı. Hani bunu normal kilit kartı oluşturuyorsunuz ya. Şurada oluşturduğunuz gibi. Şu arkadaşlar bunu oluşturuyorsunuz. Sonra bunu envanterinizde boyayı alta veya kartı alta üstte bu şekilde yapıyorsunuz. Sarı kilit kartı elde ediyorsunuz. Bunu sadece sarı kilit kartıyla kilitleyip açabiliyorsunuz. İsterseniz bir denemesini yapalım. Mesela mavi ile kilitlemeye çalışalım veya siyahla. Şimdi mavi ile deniyorum. Bakın kilitleyemiyorsunuz. Direkt açık olduğu için envanteri görüyorsunuz. Siyahla bakalım. Evet, kilitlenmiyor arkadaşlar. Sarıyla kilitleyelim. Hop, kilitlendi. Sarıyla kilitlendi. Maviyle açmaya çalışalım.
Bu sandık kilitli diyor. Siyahla deneyelim. Kilitli. Açamıyoruz. Sadece sarıyla açabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi sadece sarı renk. Sandığı hangi renge boyadıysanız o renge açabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz başka renk deneyelim mesela. Bunu istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Yani tek tek bana gösterttirmeyin arkadaşlar. Yani burada renkler var işte. Bak yeşile boyadık. Mesela ne renge boyayalım? Kırmızıya boyayalım. Yani burada istediğiniz renklere boyayabilirsiniz arkadaşlar. O kırmızı rengi çok güzel görünüyor bu arada. Güzel. Beğendim arkadaşlar. Kırmızı renk güzel. Şimdi başka neler yapabiliriz? Bunu sizlere göstereceğim. Şunları üstümden atıyorum. Bu arada kartları da boyayabiliyorsunuz. Mesela gösterdim değil mi? Siyah kartı aldınız mesela. Siyah kart. Bir tane de kırmızı boya aldınız. Kırmızıya boyayabiliyorsunuz. Kırmızı kilit kartı elde edebiliyorsunuz. Bu. Bir de geldik şuraya. Bu da arkadaşlar ne diyor? Sandığı sahiplenme. Yani çoklu oyuncuyla oynuyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Ama sandığı herkes açabilir. Yani kilit kartına sahip, sarı kilit kartına sahip kim varsa o açabilir. Kırmızıya sahip kim varsa o açabilir. Ama sandığı sahiplendiğinizde onu artık kimse açamaz. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Şu arkadaşlar, bu. Size lazım olacak olay bu. Bununla sahipleneceksiniz ama bunu yapmak için ne yapıyorsunuz? Öncelikle gözlemci alıyorsunuz şuradan. Gözlemciyi koydunuz arkadaşlar. Gözlemci. Onun dışında gözlemciden sonra bir de şurada tuzak, demir tuzak kapısını buraya koyuyorsunuz. Size böyle bir şey veriyor arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Bunu aldıktan sonra gidiyorsunuz. Mesela ben şu kırmızı sandık benim. Bu sandığın içindeki her şey benim diyorsunuz. Bunu sahipleniyorsunuz. Sahiplenmek için bunu yediriyorsunuz. Hop. Görmüş olduğunuz gibi artık bu sandık size ait arkadaşlar. Bir başkası gelip bu sandığı kesinlikle ne kilitleyebilir ne açabilir. Sadece siz yapabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar kırmızı kilit kartını alayım mesela. Neredeydi? Şurada kırmızı kilit kart. Mesela bunu sadece biz kilitleyebiliriz. Biz açabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ama tabii dünyada başka biri olsaydı denettirebilirdik ama şu an kimse olmadığı için denettiremiyoruz. Ama siz ne demek istediğimi anladınız. Bir de arkadaşlar bu sandıkları kesinlikle vurarak vurarak kıramazsınız. Bunu isterseniz envanterinizden en güçlü kılıcı alın. Mesela diyelim Nether kılıcı aldım. Sabaha kadar vurun. Kırılmaz, ölmez. Yani bunu sabaha kadar vurun arkadaşlar. Yorulursunuz, bıkarsınız. Bu sandıkları yok edemezsiniz bu şekilde. Peki bu sandıkları nasıl biz ortadan kaldırırız diye düşünenler olabilir. Anlatayım arkadaşlar. Onun için de burada görmüş olduğunuz gibi gri makas yapmanız lazım. Gri makası nasıl yaparsınız arkadaşlar? Envanterinize giriyorsunuz.
Şuradan makas bir tane alıyorsunuz. Bir tane şuradan çakmak taşı alıyorsunuz ve bunu arkadaşlar envanterinizde rastgele koyabilirsiniz. Mesela şöyle, mesela böyle, mesela böyle, mesela böyle, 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 hiç fark etmez. Sonuç olarak size bir tane chest breaker verir. Yani chest kırıcı verir. Bu chest kırıcıyla gidiyorsunuz. Bu şekilde ortadan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu. Bunu kıramıyorsunuz. Niye arkadaşlar? Şu an kilitli olduğu için. Kilitli sandıkları kıramıyorsunuz. Kilitli sandıkları önce açmanız, kilidini açmanız gerekiyor. Kilidini açalım. Neredeydi kartlar? Şuradaydı. Kırmızı kartımız nerede? Heh, tamam. Açalım. Kilidini açtım ve bu şekilde sandıkları ortadan kaldırabiliyoruz. Tabi sandıkların arkadaşlar örnek vermem gerekirse mesela diyelim sandıkların içine rastgele şeyler koyacağım. Sandığın içine rastgele bir şeyler koyuyorum. Şu siyah kart dursun. Bunları koydum. Şimdi bir dakika, makası niye koydum? Makası da alayım. Şimdi bunu normalde arkadaşlar kilidi açıkken makasla keserseniz içindeki her şey yere düşer. Hop, görmüş olduğunuz gibi. Bunlar tekrar bu şekilde toplayabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Envanterimi bir temizleyeyim bir saniye. Bir de size şunu anlatmak istiyorum. Neyi anlatmak istiyordum? Mesela şöyle şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bakalım, clear çekmek istemedim. Şimdi bunu yere koydunuz ya arkadaşlar. Envanterinizde survival moddasınız. Mesela Game Mode S, Game Mode S Survival. Şimdi bunu ortadan kaldırdığınızda sandığı envanterinize direkt aynı kilitlenebilir sandık otomatik geliyor. Yere düşmüyor. Bakın hotbarınıza gelecek. Bu görmüş olduğunuz gibi altta hareket ettiriyorum ya arkadaşlar hotbarı. Buraya gelecek. En başa bakın kırayım. Hop, gördünüz mü? Buraya geldi. Yani survival modda da bunu sandığı ortadan kaldırdığınızda merak etmeyin. Komple yok olmuyor. Envanterinize geri geliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Makasın sınırsız canı var. Makası istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen videomuza beğeni atmayı unutmayın. Daha fazla mod videosunun gelebilmesi için destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Lütfen videomuza da beğeni atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.